Hı hı.
Ama orada insanlar var, çocuklar var, kadınlar var, erkekler var, yaşlılar var.
Hı hı.
Ve bir halk işgalin ve saldırının altında. Çevirisini sizin yaptığınız Gazze'li Meryem, İbrahim Nasrallah, şair. Bu da bir şiir kitabı, yazar, romancı.
Yazar, yani romancı aynı zamanda. Hı.
Çevirisini siz yaptınız, Gazze'li Meryem. Ya hep rakam, istatistik, bomba, uluslararası hukuk. Bu çerçevede konuşuyoruz, mecburen böyle konuşuyoruz ama hani bu insan yanını biraz hissetmemize sebep olacak şekilde. Buradan bir şiir okur musunuz bize?
Tam ben söyleyecektim, çok yaşa.
Tabii bir şiir okuyayım. Aslında tabii şunu söyleyeyim. Mesela bizim Çanakkale şiiri, Mehmet Akif Çanakkale değildi biliyorsunuz.
Evet.
Arap Yarımadası'ndaydı yazdığında ama bence orada yaşayan
Değil.
Evet, tepe noktası.
birisinden çok daha iyi.
Yazsa
Yani bana göre Çanakkale'yi anlatıyor, oradaymış.
oradaymışçasına.
İbrahim Nasrallah'ın şiirleri, romanları da öyle.
İbrahim Nasrallah kim?
Filistinli aslen ama Amman'da yaşıyor.
Hı hı.
Çok önemli bir şair ve yazar. Booker ödülleri var. Yani 20'nin üzerinde ödülü var. En son Kahramanmaraş'ta bu kitapla da bir ödül aldı. Yani bana göre çağdaş, yani işte Mahmut Dervişler, Gassan Kenefaniler gibi bir direniş edebiyatı var. Onun şu anda yaşayan temsilcisi. Bana sorarsanız hani edebiyat dalında Filistinli olmasa belki Nobel alabilecek bir insan.
Dünya çapında olur.
Yani 40 dile çevriliyor eserleri. İşte Türkçe'ye de çevriliyor. Şu anda da bir romanını tercüme ediyorum. Gazze Düğünleri diyor. Orada Gazze Düğünlerinde yani trajikomik o düğünlerin nasıl yapıldığını, o insan hayatını o çok daha güzel anlatıyor aslında.
Peki Gazze'ye dokunalım, insanlara dokunalım.
Onu da yayınlayacağız.
Hangi şiirini okuyacaksınız? Kaçıncı sayfada mesela?
Şöyle 8. sayfada 100 soru ve fazlası Gazze'den.
100 soru ve fazlası Gazze'den Erdem. Belki KJ'ye yazmak istersin.
Evet. Ya bu tabii uzun, uzun bir şiir ama bir kısmını okuyayım ben.
İbrahim Nasrallah'ın şiiri. 100 soru ve fazlası Gazze'den. Bir kısmını lütfen sizden rica edelim.
Hı hı. Güzel anlatıyor aslında olanı. Su var mı Gazze'nin dışında? İlaç ya da. Oyun sahaları, bulut, feza ve yükselen güneş. Soruyor çocuk Gazze topraklarında. Bahçeler var mı? Yürüyen insanlar, uçuşan kalpler, evler, kıyılar, deniz, bisiklet, oyuncak var mı orada? Yoksa zor mu geçiyor hayat buradaki hayatım gibi orada da? Açlık var mı orada? Kaç çocuk ölüyor saat başı orada? Daha mı zor ölüm yoksa daha mı kolay? Yoksa ben daha mı özgürüm oradakilerden? Burada kuşatma altında. Düşüm daha mı iyi her düşten? Daha mı basit, daha mı güzel? Daha mı iyi durumum? Onun için soruyorum.
Ölüm var mı orada da? Yaralılar ve ölüler. Yoksa ilkbahar daha mı güzel orada? Küçük kız, kız kardeşim gibi daima. Daha mı güzel doğa? Kardeşler var mı orada? Analar ve babalar şehit edilen. Dayı, büyük baba ve hala var mı orada? Hala komşu amcalar ve teyzeler var mı orada? Alışveriş yapanlar var mı? Ticaret orada. Sabaha dek ışıklarla dolu mu sokaklar orada? Medeniyet var mı orada? Eve giden yol var mı orada? Ev, oda, balkon, sükut diye devam ediyor. 5 dakikalık bir şiir.
Şair not düşmüş burada.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Ölümle yüz yüze gelen bir çocuğun sorduğu basit bir sorudan daha can acıtıcı bir sual yoktur. Bu şiir Gazze Harbi'ndeki çocukların suallerinden ilham almıştır.
Yani Türk kızı orada şehit edilen Ayşe için de bir şiir var bu kitabın içerisinde.
Sizin gözleriniz doldu.
Evet.
Evet.
Yani okuyunca hakikaten, yani çevirirken de çoğu zaman gözlerim doldu yani.
Haklısınız. Haklıyız. Onun için bazı şeyleri konuşmanın böyle bir zorluğu var. Yani işte teknik yönlerini konuşuyoruz, rakamları konuşuyoruz, haritalar üzerinde.
150 kişi öldü.
Harita, ha 150 kişi öldü diyoruz.
Kaç tane baba, kaç çocuk.
Hatta hiç hoşlanmadığım bir ifade, ben kullanmamak konusunda özen gösteriyorum. Bilanço diye muhasebe kavramları kullanıyoruz insanlardan bahsederken. Ama işte bir çocuğun sorularından hareketle bir şairin 100 sorusu Gazze'ye dair. Ev var mı, oda var mı, balkon, sükut var mı diye. Peki, hocam, İsmail Hocam.
Hocamın şiirinden sonra konuşmak zor.
<laughs> Zor ama hakikati konuşmak zorundayız.
Evet.
Ondan hakikatten de kaçamıyoruz maalesef. Şimdi bu 18 Mart ve 25 Nisan bir de 3 aşamalı saldırı.